Açık arttırma, oyuncak bebek, erkek versus kız ev eşyaları challenge'ımıza hepiniz hoş geldiniz.
Evimizi düzeceğiz. Ee, artık arkadaşlar yaz yaklaşıyor. Evlerimizde bir bahar havası. Değişiklik lazım, bir temizlik lazım.
Evet.
Eski eşyaları şöyle bir kapının önüne atıp yenilerini almak lazım. Deformasyon görmüş olanları bir tamir etmek lazım. E, bebeklerimizde de aynı durum söz konusu. Onlar da yeni oda dizecekler kendilerine. Daha doğrusu en çok eşyayı en konseptli bir şekilde düzen challenge'ı kazanmış olur.
Hadi başlayalım. İlk ürünümüz gelsin. Bir dakika dur, başlayalım. Bunu, bu kadar hızlı başlayalım ya. Evet arkadaşlar, ikimizin de biner dobisi var.
Çok şükür.
beş yüz dobi ekstra olan yok çünkü öyle bir challenge yapmadık. Evet, şimdi önümüzde Mimar Bilge ve iç mimar Kıvanç var.
Tıp okuyor.
İkimiz ya hem tıp okuyor hem iç mimar. İki üniversite aynı anda okunabiliyor.
Oo.
Şimdi ev eşyaları konusunda mimar mı istersin, iç mimar mı istersin?
Çift anadal yapıyor.
Tabii ki de ben iç mimar isterim. O yüzden ben Kıvanç istiyorum.
Ben tabii ki ben istiyorum. Bak sen hiçbir challenge'da Kıvanç'la oynamazsın. Sen bir kere tübetçisin. Bunu dünya alem bilir bu sözü.
Artık Kıvanç'cıyım, Kıvanç'ım canım Kıvanç.
Hayır, hiç öyle bir şey yok.
Ya o zaman taş kağıt makas.
Kıvanç benim. Lütfen.
Taş kağıt makas. Bir taş kağıt makas. İki. Veya bir bir pardon bir bir. Taş kağıt makas. İki bir. Taş kağıt.
Tam bitti işte, ben kazandım.
Üç olunca. Ya güzel oynar mısın şu oyunu?
Allah.
Taş kağıt makas. İki iki. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Of ya, Kıvanç'ı kaybettim.
Kıvanç bana geldi. Ceylin annem mi istiyordun?
Bilgecim. Bilgecim gel. Tamam.
Dizlerini dövdü. Ne oldu? Böyle böyle yaptım ben kazanınca.
Evet, ben Kıvanç'ı istiyorum. Evet, çünkü Kıvanç benim partnerim olmak için çok uygun.
Kıvanç benim.
Çünkü onu çok seviyorum.
Anneme Kıvanç daha çok yakışıyor.
Evet. Evet, çok seviyorum onu. Bir kere benim bebeğim mimar. Hem içten hem dıştan anlar.
Mm-mm. Kim daha güzel tasarım yapacağız göreceğiz birazdan. Hadi başlayalım. İlk ürünümüz gelsin.
Wow!
Wow.
Hiç işime yaramayacak bir ekmeklik ya da peçetelik ya da sabunluk ya da işte ıvır zıvırlık, zerzevatlık.
Bak bak
Mandallık.
Ay
mandallıkmış.
Ve içinde de mandal var.
mandallıkmış.
<gasps> Vay, bu mandallara birer...
Mandalıyla beraber.
Dur, işte dur. Hı? Hı.
Ne diyor?
Hı hı hı.
Sen bildiğiniz bir şey varsa benimle paylaşır mısınız lütfen Kıvanç Bey?
Aa, süper.
Haksızlık ama.
Kıvanç'ın söylediklerini hemen size anlatıyorum. Bana biraz tüyo verdi arkadaşlar.
Canım, canım.
Dedi ki bu mandalları kesinlikle al. Bu mandalları ip takarsın. Böyle güzel fotoğraf asmak için böyle güzel dekor yaparsın.
Evet, evet, evet. L E D ışıklar falan da koyarız arasına. Süper, tamam.
Bunlar, bun, biz daha bitirmedik lafımızı.
Bilgecim bizim sayılır. Bizim sayılır.
Bunları al, çamaşırlarına as. Bunları al, böyle mutfakta mutfak bezlerini asıp kurut. Yani çok işine yarar dedi.
Tamam, yeter. Fiyatı ne kadar Dobi?
otuz dobi.
O, bir dakika sormam lazım.
Aldım gitti.
Aha. elli diyoruz biz.
Biz de elli demiyoruz, altmış diyoruz.
Biz yetmiş diyoruz.
Sizin olsun diyoruz.
Satıyoruz.
Akıl hocamdan tüyoyu kaptım. Çok iyi bir alışveriş olmuş. Teşekkür ederiz anneciğim.
Buyurunuz.
İnanmıyorum. Bir sonraki üründe görmüş olacaksınız ama bir şey göstermem lazım.
Ne acaba?
Okuyorum. on Ekim iki bin on sekiz saat sıfır sıfır elli dokuz Bilge kırtasiye alışverişi.
Ne?
Ceylin ve bir şeyler yazıyor. <laughs> iki bin on sekiz yılından kalma bir not.
Ya çok duygulandım.
Hem de bilgeli.
Hem de Bilge ile, çünkü o bizim ilk bebeğimizdi, ilk göz ağrımızdı arkadaşlar.
Evet.
Onunla beraber bir okul alışverişi yapmıştık. Onu not almışız günlüğümüze.
Ne kadar güzel bir anıydı bu. Fiyatı nedir? Bunu benim almam lazım. Çok manidar bir hediye.
Evet. Evet. Fiyatı otuz dobi.
Evet, aldık gitti.
Ee, biz bunlara doksan dobi veriyoruz.
elli verdik. Biz elli verdik.
doksan veriyoruz biz.
Ha, ne yapacaksın doksanlık onu ya?
otuz, altmış, doksan.
Tamam, biz yüz verdik.
kırk dobiden yüz yirmi dobi dedik.
yüz otuz verdik biz de.
elli dobiden yüz elli veriyoruz.
Ya neden işimi zorlaştırıyorsunuz?
Ee, çünkü Kıvanç için farklı bir anlamı varmış bunların. yüz elli dobi vermemi istedi.
Çünkü onun kitapları değil mi?
Hayır.
Tıp kitapları.
Hayır. Biri matematik, biri art, biri history'ymiş.
yüz elli.
Bunların hiçbiri tıp değil.
yüz elli.
Biz yüz elli dedik, evet.
Çünkü o zorla tıp okuluna gitmiş. Çünkü onun hayali böyle sanatsal bir okula gitmekmiş.
Mm-mm, hayır.
Tamam, o zaman yüz yetmişe ben bunu alırım. Size yedirmem bunu.
Sizin olsun.
Anısı varsa alın ya, mani olmayalım.
Hayır, anısı yok. Sizi kandırmak için bir işbirliği yapmıştık.
Neden dolayı?
Çak dostum.
Şaka. Hiç bu kadar para harcamamıştın.
Strateji uyguladık. Alabilirsin anneciğim. İki tane kitabı.
Ya ben bunu raf alırsam rafa koymayı hayal etmiştim. Çünkü çok güzel bir dekor.
Almasan. Almazsan.
Almazsam şey minder yapacağım bunlardan.
Kitabın üstüne oturacaksın.
Gel. Ama onlar kitap görünümlü.
Çok yaratıcısın anneciğim.
Değil falan deriz. Evet.
Evet. Sıradaki ürün gelsin.
<gasps> Akvaryum zaten çok severim ve her genç kızın, her kızın, her çocuğun bir mutlaka akvaryum geçmişi vardır.
<gasps>
İşte o da bugünmüş. Akvaryumun içinde hem de kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Şimdi.
Balıkçı Nemo geliyor. Evet, karıştı hepsi birbirine.
Evet.
Evet.
Kıvanç'la istişaremizi yaptık arkadaşlar.
Evet.
Kıvanç hem bir tıp öğrencisi hem de bir iç mimar olduğu için sınıfındaki tıp öğrencilerinin evini düzüyor iç mimarlık özelliğiyle.
Evet. Evet.
Ve tıp öğrencilerinin çok aşırı stres altında, yüz diyorum ben, aşırı stres altında yaşadıkları için balık onları sakinleştiriyormuş.
Al canım sen bunu. Al, konuşa dursun. Al canım. Al canım. Al canım sen bunu. Al canım sen bunu. Al, al canım sen bunu.
O yüzden hayır.
Heh. Al bunu cep harçlığı yaparsın canım.
O balık onları sakinleştiriyormuş.
Al canım. Al, al canım.
Hayır.
Al.
Kaç? Kaç ben? iki yüz.
iki yüz.
Senin olsun.
Hayır ya, şaka.
Sattım.
Ama hayır yoktu ki. Satıcı burada yoktu.
iki yüze sattım. iki yüze
Satıcı burada yoktu.
Ben elimi uzatmıştım.
sattım. Evet.
Satıcı burada yoktu.
Sattım.
Sattım.
Abo neler yapıyor? Nasıl tuzağa geldin?
iki yüz dobi.
Ya Kıvancı kaptırmayacaktım.
iki yüz dobi.
Kıvancın zekası. Bu senin de kıvrak zekası. Bir araya gelince böyle ortaya fırtına gibi bir şey çıkıyor arkadaşlar.
<laughs>
Birazdan taş taş üstünde kalmayacak.
Bak biz buna ne diyoruz biliyor musun? Bak biz buna ne diyoruz anneciğim bak. Bak ne diyoruz buna?
Çene.
Çene. Çeneyle çözemeyeceğin iş yoktur.
Hadi bakalım, göreceğiz şimdi.
O zaman sıradaki ürün gelsin. Ne?
Ne? Ya çok güzel bir plazma T V.
Ne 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 ne? Yok artık, hem de Dobişko bir ancak açık hem de.
Plazma T V.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Bunu almam lazım. Harmony bana yardım et. Harmony enerjini al bana. Evet tamam.
<gasps> Vay canına. Evet.
Bunu aldım gitti.
YouTube'dan biz tıbbi videoları izlerken geniş geniş izlememiz lazım ki ne nerede görelim.
Al çocuğum. Al kendine harçlık falan yaparsın
Fiyat
yüz dobi.
üstüne al. Bak al kendine.
iki yüz on.
Harçlık yaparsın üstüne al.
iki yüz on. Bu yani evin olmazsa olmaz bir parçası.
Al. iki yüz yirmi. iki yüz yirmi al.
iki yüz otuz.
Harçlık yaparsın kendine çocuğum.
Hiç harcamadım harcamadık değil mi? Bunu harcayacağız.
Bu, bu benim, ben bunu aldım bitti zaten benim işim. Hiçbir şeye gerek yok. Balığım yanında, televizyon yanında. Yanına böyle güzel kitaplarımı dizmişim. Oturdum karşıma. Oh korona günlerinde ne güzel televizyonsuz geçer mi korona günleri geçmez. Al çocuğum neyimiz var neyimiz yoksa biz bu televizyonda yatırırız.
Hayır. Hayır.
Kaç lira dedin sen bakayım en son?
E, iki yüz yirmi dedim en son.
Tamam biz buna iki yüz elli rahat veriyoruz. Hatta iki yüz otuz olsun üstü de senin olsun. Sana kalsın yani.
Televizyonlu Allah aşkına lütfen para
Evet.
iki yüz altmış tabii ki de, yani bu bir plazma televizyonu.
yükselsin yani.
Dev ekran.
Almayacaksın. Boşuna yükseltme. Bari ben bunu bu, bu fiyata alırım.
Dev ekranı iki yüz altmış diyorum. Daha hiç para harcamadım resmen.
Aa, üç yüz ya. üç yüz ben almayacağım başka bir şey çünkü.
Senin olsun.
Sattım.
Yine mi?
Ya tıp öğrencisinin televizyonda ne işi olur arkadaş ya? Kitaplar denen şeyler var ya.
Ya arkadaşlar ben vazgeçtim.
Vazgeçemezsin. Al televizyonda eski püskü kırık dökük. Al bak önden de kırık, arkadan da kırık.
İşte kırık döktü gibi plazma. Plazma T V bu böyle kalsın burada, tamam.
Her taraftan kırık. Evet şöyle indirelim yanında. Hı. Sıradaki ürün gelsin. Yok artık.
Wow, bu bir mutfak ünitesi.
Evet biz e, Kıvanç'la istişaremizi yaptık. Dedik ki bir tarafına bir tarafına tıp e, kitaplarımızı koyacağız.
Hiç gerek yok. Ben bütün servetimi buna yatırıyorum.
Bir tarafına mimarlık kitaplarımızı koyacağız. İçine de tıp ve mimarlıkla ilgili eşyalarımızı koyacağız. Biz bunu alıyoruz.
Şimdi benim arkadaşlarım da bana bir yetki verdiler.
Evet.
Gül abla bütün yetkimizi sana veriyoruz. Elindeki tüm parayı buna kullanabilirsin dediler. Bana kızmayacaklar asla, biliyorum. O yüzden e, bir fiyat öğrenelim mi yine?
Fiyatı yüz dobi.
Tamam, ben buna yüz, iki yüz elli.
Sat.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
Hayır ya.
iki yüz elli alıyoruz.
Hayır, almayacağım, vazgeçtim. Sana yüz liraya satayım bunu.
Hayır. iki yüz elliye mi aldın? Al anne, paranı verir misin? Paranı aldım şöyle.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Ben hemen
Alabilir miyiz paranı? Evet, alıyoruz. Şimdi şunu da alıyoruz. Paranı alabilir miyim?
hiç de bakamazsınız.
Ceylin kaç ürünümüz kaldı?
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
dokuz.
Senin kaç liran var?
Benim var yüz elli falan var işte.
Hadi bir tur daha yapalım arkadaşlar. Hadi bir tur daha. Hadi bir tur daha.
Nasıl yani? Ne yapacağız ki?
Hadi. Evet, sıradaki ürün gelsin.
Evet.
Wow.
Harika bir dekor. Bu bende olmazsa olmaz. Şu balımın yanına koyacağım. Bak ne kadar güzel oldu. Bak bak bak. Bak.
Ee, Kıvancı'nın evindeki tıp mikroskobu için bunun üstündeki bakterileri incelememiz lazım.
Ya şöyle işte. Şöyle.
O yüzden biz bunu alıyoruz. elli, yetmiş.
altmış.
Yani bunun içindeki zaten
Al. Alabilirsin. yetmiş alıyormuş, alsın. Ah, sonunda bir şey aldırdım.
altmış sen al, altmış sen.
Hayır, yetmiş.
Al altmış, al altmış, al.
yetmiş dedik. yetmiş dedik. Almıyorum. Sen bunu alsaydın madem yüz liraya verdik. <laughs> iki yüz elli lira verdim arkadaşlar şu
İyi.
Sattım.
plastik şeye ya.
Teşekkür ederiz. İyi oldu bu arkadaşlar.
Ay, içime oturdu ya.
Sıradaki ürün gelsin. <gasps> Ciddi olamazsın.
Tam bilgelik. Bilgecim dersten ve işlerinden geri kalan zamanda böyle oturur sanatsal işler yapar. Boya yapmak, tablo boyamak, renklerle uğraşmak insanın böyle bütün stresini alır götürür arkadaşlar. Bu tam bilgeye göre zaten Kıvanç'ta stres stres yoktur. Evet, yirmi dobiden açıyoruz.
elli.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
Sat.
Alınız. Tabii ki de tabii ki de biz stres doluyuz.
Artık anatomi çizersin sen de.
Tıp okuyoruz, mimarlık okuyoruz. Finallerine, vizelerine nasıl yetişeceğiz bunların?
Evet.
Tabii ki de resim yapacağız.
Doğru.
Sıradaki ürün gelsin.
Yok artık. Bir de ışığı yanıyor deme Ceylin bana.
Yanıyor ama şu an gözükmüyor. Bir dakika göstermem lazım.
Yok artık.
Hem de tasarruflu.
Poyraz ışığı kapat.
Hem de enerji tasarruflu. Bakın nasıl da ışıttı bizi Buse. Nasıl ışıttı. Adeta gözlerimiz kamaştı.
Biz bunu istiyoruz.
Biz de istiyoruz.
Biz bunu alacağız.
Kaç lira?
elli dobi.
Aldım gitti. Al canım.
Al. Al.
Sattım.
Duyamadık.
Sattım.
Duyamadık.
Sattım, sattım.
Duyamadık.
Sattım, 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 sattım.
Şunun üstüne balığın yanına koyarsın. Balığın ışık ışık ışıllar. Alabilir miyiz parayı? yirmi. Kaç var orada? elli.
Hı, elli.
otuzu kaldı arkadaşlar. Kaç ürünümüz kaldı?
Abo.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Otuz mu?
yedi. yedi kere dört.
iki yüz seksen.
Tamam ben belki bir dakika bir şey alacağız.
Benim burada beş yüzden fazla param var.
otuz liram var. otuz lira bu.
Bir, tamam.
Sen hiç hayatında otuz lira kazandın mı?
Bak.
Hadi bakalım gelsin sıradaki.
Şöyle bir mantık yapıyoruz. Jane gelsin gönder.
Sıradaki gelsin.
Ben biliyorum. Geçen de öyle yaptık. Çok iyi bir mantık yani o.
Gönder.
Evet.
Bir.
Wow, dur şimdi dur.
otuz.
otuz.
otuz T L.
kırk aldım.
Evet. Tahta.
otuz.
kırk aldım.
Yastık.
otuz.
kırk.
Bu nasıl al ver al ver böyle alışveriş mi olur ya?
Sıradaki gelsin.
Allah'ım ben de böyle zengin olmak istiyorum.
First aid kit.
Oh, tam da benim kıvancıma uygun bir ilk yardım çantası kaç?
Ne bu? otuz.
Hem de içi dolabilir misiniz?
Wow, kırk aldım.
Tamam bir şey diyeceğim.
Bir dakika sözü alışverişim.
Hayır bir şey diyeceğim.
<gasps> Yok artık. İğnesinden konuşamayacağım. Bunları sonra göstereceğim size, evet.
Bir daha böyle tuzağa düşmeyeceğim ben ya.
Ah!
Bütün güzel eşyaları kaçırdım.
Bir dakika dur.
Bu nedir? Balığım da düştü zaten, suyu muyu gitti ya.
Bir dakika.
Bari balığımı alayım da yiyeyim bari.
Sıradaki ürün gelsin. <gasps> Ya mü
Hem de notalı.
Tamam otuz, otuz, otuz eder bu.
hem de müzisyen.
Al.
kırk aldım.
Al, al üstüne harçlık yaparsın al.
kırk aldım.
Ve son ürün.
Hem de televizyonumuz yoktu, radyo çok güzel olacak. Kaç?
Ablama kırka sattım.
altı yüz on.
kırk mı?
Ne?
kırk mı? Ya.
Allah'ım altı yüz on lira kazandım. Allah'ım sen bir şükür yarabbim.
kırk mı? Nedir ya? Bu nasıl bahtsız bir anneyim ben? Bu nasıl bahtsız bir iç mimar çırağıyım ben? Çok özür dilerim Bilgeciğim, sana güzel eşyalar alabildim mi bilmiyorum ama.
Ee, bir dakika, bir düzeltme yapmamız lazım. İç mimar değil, mimar.
Mimar çırağı.
Benimki iç mimar. Ve biz akıllılık ettik. Zekamızı ve stratejimizi birleştirdik. Ve bakın neler neler aldık.
Ama ama challenge'ımızın kuralı neydi? Fazla para artırma. Sen bütün paranın gönlünle rızanla verdin bir kere, bitti.
Yo. Ne zaman söyledik bu şey?
Ben otuz T L. Ben otuz T L ayırdım, arttırdım bile. Evet.
Bu kuralı ne zaman söyledik?
Tamam, bitti. Ben otuz T L arttırdım mı?
Hayır.
Herkes gördü mü?
Hayır.
Gördü herkes. Evet.
Evlerinizi düzün gelin.
Evet.
Geldik işte.
Şimdi ben evimi güzelce dizayn ediyorum. Burada bir tahtam var. Bu tahtama e, çalışırken böyle vücut falan çiziyorum. Evet, kalbimize bakıyoruz. Kalbimizin içindeki damarların yerlerini ezberliyoruz. Tuvalimize resmimizi çiziyoruz. Resim çizerken şarkımızı dinliyoruz. Sonra diyoruz, bu şarkı çok iyiymiş. Hadi çalayım. Bitkilerimizin içindeki bakterilere bakıyoruz mikroskopumuza. Bir bitkimiz var. Aynı zamanda bitki bizi bitki bizi diğer odamızda.
Mikroskopun nerede?
Bitki bizi rahatlatıyor. Ve tabii ki de en önemlisi, şöyle her şeyimizi yere koyalım. Tabii ki de bu bizi birinci yapacak en bomba parça. Yorulduğum zaman da şöyle oh yatağıma uzanıyorum. Yastığımı da elime alıyorum.
Evet, televizyonumuzu açıyoruz. Kitaplarım şöyle gözümün önünde olsun. YouTube'daki video izlemem bittikten sonra birkaç satır kitap okuyayım. Sonra balığımın yemini vereyim.
Ee, bir kalp çizdim sizin için ve arkaya iç mimarlık konusunda bilgi out, Kıvanç in yaptım.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın.
Biliyor ya kendini kazanamayacağını. Hemen veda.
Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hemen veda.
Hoşça kalın. İyi butonunu unutmayın.
Evet. İyi butonundan oylarınızı kullanın arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum. Ben bir şey unuttum. Video kalbimiz bugün kırmızı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Peki bu arada ojelerimiz nasıl? <laughs> Evet, kırmızı kalp istiyorum herkesten. Herkese hoşça kalın. Sevgiler.
Arkadaşlar iyi butonunu tıklayarak oylarınızı kullanın. Benim mükemmel sanatsal evimi beğendiniz.
Kestik, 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 kestik.